Süleymanpaşa Kaymakamı Mustafa Güler, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ebubekir Atilla ve muhtarlar Ticaret Borsası İlkokulu Ortaokulu'nda bayrak törenine katıldı.
Topraklarını müdafaa eden şehitlerimizden Allah razı olsun. Onlar canlarını verdiler ki biz burada huzur içerisinde yaşıyoruz.
Süleymanpaşa Kaymakamı Mustafa Güler, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ebubekir Atilla ile muhtarlar Süleymanpaşa'daki okul ziyaretlerine ve bayrak törenine katılma programlarına devam ediyor. Bu pazartesi günü de Değirmenaltı'ndaki Ticaret Borsası Ortaokulu'nda bayrak törenine katılım gerçekleştirdiler.
Teşekkür ediyoruz. Kaçıncı sınıfta okuyorsun? Üçüncü sınıfta.
Protokol üyelerinin öğrenciler tarafından çiçeklerle karşılandığı ziyarette Kaymakam Mustafa Güler öğrencilerle bol bol sohbet etti. İlçe Milli Eğitim Müdürü Ebubekir Atilla ve Kaymakam Mustafa Güler'in öğrencilerle yaptıkları konuşmanın ardından İstiklal Marşı okundu. Öğrenciler derse girmeden önce protokol üyeleri ile fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmediler. Öğretmenler odasında öğretmenlerle de sohbet eden Kaymakam Mustafa Güler, öğretmenlerin de sorunları olup olmadığını sorarak onları dinledi.
Öğretmenimiz var.
Şey var mı? Ders ücreti karşısında giren var mı? Tıraş.
Bir özel eğitimde var.
Evet, her yerde var.
Bir de ikinci sınıflarımızda var.
Sınıf öğretmeni.